Herkese merhaba. Yeni bir video ile tekrar karşınızdayım. Biliyorsunuz Mert'in odasını temizliyorum. Bugün de kaldığım yerden devam edeceğim. Burayı ne kadar düzeltsem de Mert gelip hepsini yere atıp yeniden buraya böyle dolduruyor. Ben de her seferinde yeniden tekrar tekrar düzeltiyorum. Bugün annem geldi. İçeride Mert'e bakıyor. Onunla ilgileniyor. Ben de temizliğime devam edeceğim. O zaman hep beraber hadi temizliğimize devam edelim.
Bakar mısınız? Camları silmek üzereyken yağmur yağdı. Ama silmek zorundayım çünkü camlar çok pis. Kış boyunca da silemem. Artık yağmur dursun. Mecbur silmek zorundayım. Az önce yağmur durdu. Güneş bile açtı. Ben de hemen camlarımı sildim. Arka balkondan palandökeni gösteriyorum size. Bakın. Görebilecek misiniz? Karlı palandöken. Ben de bu arada çay molası verdim. Dağa karşı sıcak bir çay içeyim. Sonra kaldığımız yerden devam edelim.
Şimdi Mert'in dolabının üstünde böyle ben buraya çıkartmalar yapıştırmıştım. Bir de buraya. O çıkartmalar düşünce burada böyle bakın izleri kaldı. Şimdi bunları cifleyeceğim. Bakalım çıkacak mı? Umarım çıkar. Bunları buraya kim koydu? Sen mi koydun?
Anne.
Bu çorapları kim yaptı böyle? Sen mi yaptın? Neden dağıttın? Yerine koyalım mı? İşte böyle. Sürekli dağılıyor, sürekli toparlıyorum. Sürekli dağıldıkça ben topluyorum. Mert'in odasının son hali. Perdeler yıkandı. Sandığının üstündeki bezi yıkandı. Yatak örtüleri, her şey yıkandı, temizlendi, ütülendi. Son hali bu şekilde. Burayı da böyle yaptım.